Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends Öğretici Kahraman serisine hoş geldiniz. Kahramanımız ise Balmond. Arkadaşlar ben Hakiendo. Oyuna girdiğim zaman on karşılaşmanın dokuzunda, bazı zamanlarda ise kaybedeceğimi bilsem dahi Balmond kahramanını tercih eden bir oyuncuyum. Çünkü kazanmaktan ziyade kaybetmenin oyunculuğu daha da geliştirdiğine inanan biriyim ve aslında bu durum hayatın her alanında geçerli diyebilirim. Ayrıca bu kahraman ile üç bin yüz doksan sekiz maçta elli altı nokta üç oranla sahibim ve Balmond ile de birçok global başarılar elde ettim. Hemen ilk kısma geçelim. Konumuz kahraman birinci bölüm. Dostlarım, hepimizin bildiği üzere Balmond baş döndüren bir şampiyon. Hemen sizlere de tüm liglerdeki Balmond kahramanının kazanma oranını söylüyorum. yüzde kırk sekiz virgül sıfır üç arkadaşlar. Ve ayrıca kahramanımız olan Balmond bir maçta ortalama tam tamına yüz altmış beş kez dönüyor. Şimdi kahraman ve beceri özelliklerine değinelim. İlk becerimiz Q. Balmond belirli bir mesafe boyunca ya da bir düşman kahramana çarpana dek hedeflenen yöne doğru atılır. Bana göre Balmond'un en iyi özelliği, en iyi skill'i, en iyi becerisi Q'sudur arkadaşlar. Çünkü gerek fight giriş çıkışlarında gerekse rakip kahramanların becerilerini bozmak için kullanacağımız en önemli özelliği Q'sudur. Evet, gel gelelim o meşhur ikinci W dönme skillimize arkadaşlar. Balmond üç saniye boyunca baltasıyla birlikte döner ve dönme hasarının fiziksel saldırıdan etkilenen kısmı ise kritik hasarı tetikleyebilir. Ancak bu becerimiz düşman kahramanlar tarafından çok kolay bir şekilde bozulabildiği için sizlere tavsiyem bunu kullanırken veya kullanmadan önce çok çok dikkat etmenizde, rakibin skill'lerini harcadıktan sonra kullanmanızda fayda var diyebilirim. Ve son becerimiz ulti. Ama tabii ki de Balmond'un pasifine de değineceğim arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında. Hemen ultiyi açıklayalım. Balmond kısa bir gecikmenin ardından hedeflenen alanı baltasıyla parçalayarak bir koni içerisindeki düşmanlara gerçek hasarını yansıtır. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki ultimiz çok kullanışlı bir beceri arkadaşlar. Ee, ulti flash kombosu yapabiliriz. Ölümsüzlüğe giden düşman kahramanı tam yerdeyken kalkmadan ultileyebiliriz. Ve aynı zamanda Lord'a, Turtle'a, diğer orman canavarlarına kullanabiliriz gönül rahatlığıyla. Çünkü bekleme süresi de diğer kahramanlara nazaran çok çok düşük.
İlk becerimizin Q'muzun maç içerisinde kullanışını bir gözden geçirelim arkadaşlar. Genellikle ilk becerimizi düşman kahramanlara yaklaşmak için kullanıyoruz. Çünkü Balmond hepimizin bildiği üzere yine düşman kahramanı yoğura yoğura yavaş yavaş kesen bir şampiyon, ama aynı zamanda da bence dikkat edilmesi gereken en önemli husus bu. Duvarları çok güzel bir şekilde kullanabiliriz bu skillimizle. Bence kaçış için daha mantıklı gibi geliyor. Özellikle takım fightlarında ya da e, görüşümüzün olmadığı bir noktada Q'muzu kullanmayıp bekletmekte fayda var. Kimi zaman ise duvardan geçememe ihtimaliniz de mevcut. Ve şimdi sırada ikinci skillimizin, W'muzun dönme skillimizin maç içerisindeki kullanımı var dostlar. O da şu şekilde e, maçın ilerleyen dakikalarında uzayan maçlarda genellikle saniyede bir dönen skillimiz mevcut. Dönme becerimizde dikkat etmemiz gereken en önemli husus bence Q ile birlikte kullanırken, yani hem W hem Q senkronize bir şekilde kullanmakta fayda var. Örneğin toplu bir fight'a girdiniz ve W skilliniz, dönme skilliniz bir anda bozuldu. Çok kolay bir şekilde bozuluyor bildiğiniz üzere. Ardından Q ile oradan bir an evvel çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Q'nuzun sürekli aktif açık halde olması şart. Ayrıca dönme becerimiz ikinci balta ile birlikte stacklendiği zaman takım fightlarında muazzam işler yapabiliyor. Ve yine ayrıca kritik hasar da vurabildiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve son olarak bekleme süresi muazzam olan bu beceri için hatta ve hatta ulti bile kullanmadan sadece bu beceriyle Balmond kahramanını oynayabilirsiniz. Şimdi ise üçüncü becerimiz olan o muazzam gerçek hasar vuran ultimizden bahsedeceğiz. Aynı zamanda da Balmond'un pasif hakkında da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle Balmond'da ulti atmaktan asla kaçınmamalıyız. Minyona, orman canavarlarına, bütün her şeye ulti atabiliriz. Pençeniz olmadığı zaman Lord'a, Turtle'a, Red'e, Mavi'ye, küçük ormanlara, minyonlara, arkadaşlar her şeye ulti atabilirsiniz. Nerf yedi evet ama hala son vuruşu size verebilme yeteneğine sahip Balmond. Şimdi size Balmond'un can çalma pasifinden bahsedeceğim dostlar. Benim de Balmond'a başlama sebebim tam olarak bu iki pasif nedeniyledir. Hemen sizlere birinci pasifinden bahsediyorum. Minyonlara veya canavarlara Balmond son vuruş attığı zaman maksimum H P'sinin, yani maksimum canının yüzde beşi kadar bir yenilenme gerçekleştiriyor.
İkinci pasif becerimiz ise arkadaşlar, herhangi bir düşman kahramanı öldürdüğümüz zaman maksimum H P'mizin yüzde yirmisi kadar bir yenilenme gerçekleşiyor. Evet dostlarım, şimdi sırada amblem, build ve spell bölümü var. Şu anda ekranda gördüğünüz build tamamen benim ormanda on maçın dokuzunda kullandığım bir set. Bu kahramanı ormanda oynarken arkadaşlar kesinlikle buz pençesi kullanmaya dikkat edin. Çünkü rakibi dediğim gibi yoğura yoğura kestiği için yaklaşmakta kimi zaman sorun yaşayabilir. Suikastçı rune üç x hız, üç x ise zırh delme şeklinde olacak sevgili dostlar. Ayrıca bu şampiyonu ormanda oynarken kesinlikle early game'de beslenmeniz ve farmlamanız şart. Aksi takdirde çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dostlarım, son kısma geldik. X-Plane, Savaşçı Rune, Misilleme Balmond. Ee, spell konusunda yani benim çok sık kullandığım bir spell misilleme, o yüzden ekrana bıraktım. Flash, taşlaştır, infazla da kullanılabilir. X-Lane Balmond için sizlere ilk item önerim kesinlikle lanetli miğfer arkadaşlar. Çünkü e, hafiften çok küçük bir büyü direnci kazandırıyor ve yine hafiften çok küçük bir hasar yansıtıyor. İkinci item ise kesinlikle ikinci balta. İkinci baltanın ardındansa yani ekranda gördüğünüz tank itemleri olabilir. Ama benim size naçizane tavsiyem rakibe göre bu değişiklik gösterebilir tanki itemler. Yani ikinci balta ve lanetli miğferi iki saldırı itemi olarak da değerlendirebiliriz. Gerisi full tank. Ve umarım sizlere bir şeyler katmışızdır arkadaşlar. Tek temennim bu. Ee, bence Mobile Legends'a çok güzel bir anı bıraktığımızı düşünüyorum.